Merhaba, hafta sonu Gez kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bangkok'ta şehir merkezinden uzaklaşıp Muang Boran ve Erawan Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. İlk durağımız Muang Boran. Öncelikle ulaşım ile başlayalım. Metro ile Kheha durağına gidip 36 numaralı Songkatevlere binerek antik kente kolayca ulaşıyorsunuz. Songkatev fiyatı 10 baht. Dönüşte de indiğiniz yerin karşısına geçip sık geçen 36 numaralı Songkatevlere binip metro durağına ulaşabiliyorsunuz. Burası dünyanın en büyük açık hava müzesi. Girişte gişeye kadar götüren ücretsiz shuttle servisi var. Biletleri gelince gişeden alabilirsiniz. Biz daha ucuz olduğu için Erawan ile kombine bileti Klook üzerinden aldık. Bu kombine biletin ücreti 550 baht'tı. Eğer gişeden bilet alırsanız iki katı fiyatı var. Öğlen yemeğinde Tayland'ın meşhur yemekleriyle açık büfe isterseniz girişte 280 bahta, onu da biletinizle beraber almanız gerekiyor. Bisiklet kiralayarak gezdik, böyle daha keyifli hale geldi. İsterseniz bisiklet yerine golf arabası gibi seçenekler de var. Ekrandaki fiyatlarda kiralamalar mevcut. Tuk tuk ve tramvay ise ücretsiz. Gezerken yapı önündeki tabelaları okuyarak gezdik. Gerçekten bilgilendirici, sıradan bilgiler değildi. Tayland tarihini ve kültürünü anlamaya yardımcı. Tüm kompleksin yapısı Tayland haritası şeklinde. Tay yemeklerinden sokak satıcılarına, tuk-tuktan yüzen marketine kadar tam bir küçük Tayland. Buraya gelince Tayland'ın tamamını gezmiş kadar oluyorsunuz. Tayland'ın tarihini ve kültürünü anlamak için efsane bir yer yapmışlar. Bu çabaya hayran kalmamak elde değil. Muang Boran, Erawan Müzesi ve Hakikat Tapınağı aynı kurucuya sahip. Hakikat Tapınağı başlı başına bir şaheser. Burada bir minyatürü bulunuyor. Pattaya'ya gitme vakti olmayanlara burada dışını görme imkanı sunulmuş. Muang Boran oldukça büyük bir yer. Bisikletle bazı yerlerini hızlıca gezerek 6 saatte gezebildik. Tam gün ayırmalık bir yer gerçekten. Kompleks büyük olunca gezmek için bir sıralama, bir strateji de gerekiyor. Biz gezerken ilk önce Ayutthaya Sukhothai dönemlerini görecek, sonra ise efsaneleri konu eden binaları gezecek şekilde bir yol izledik. En son dans ve Muay Thai gösterilerini izleyerek çıktık. Gösteri saatleri ekrandaki gibi. Şimdi sizi en beğendiğim yerlere götüreyim. Bu bölge benim favorim. Efsanelerin binaya dönüştürüldüğü bu bölgede favorim Sumeru Dağı. Bu dağ mitolojide evrenin merkezi.
İkinci yarım Aydınlanma Köşkü, Mahayana Budizminde Nirvana'ya ulaşmayı öğreten 500 keşişe adanmış, görüntü olarak etkileyici ve fotojenik.
Bisikletlerimizin yeri de güzel oldu ha.
Tayland'ın eski başkentleri Ayutthaya ve Sukhothai'dan birçok yapıyı görmek mümkün. Biz iki şehre de gittik normalde. Muang Boran'dakiler asıllarının renkli halleri gibi. Asıllarını görmek daha etkileyici ama o şehirlere gitme imkanı olmayanlara onun ruhunu hissettiren, asıllarına gitmeyi planlayanlara ise fragman tadında merak uyandıran bir yer olmuş.
Gelme. Gelme diyorum. <laughs> Çarpacak ki.
Tayland'ın korku hikayeleri dahi unutulmamış. Hayalet müzesi yapmışlar. Hayalet müzesi görsel açıdan değişik olsa da hikayeleri tam anlamıyla anlatmadıkları için bir puanı kırdım. Peki hangi hayaletler var derseniz, terk edilmiş intikam almak için bekleyen kadınların hayaletleri, savaşta ölen kişilerin ruhlarını temsil eden hayaletler, ağaç ruhları, vampire benzeyen hayaletler, açlık çeken ruhlar, yani hayalete dair ne ararsanız var.
İkinci durağımız Erawan Müzesi'ne ulaşmak için 36 numaralı Songatev'e atlayıp metro istasyonuna gidiyor. Oradan da Chang Erawan durağında inip fıtı fıtı müzeye ulaşıyoruz. 250 tonluk fil dünyanın ilk ve en büyük el işçiliği. Hem dışı hem içi etkileyici. Muang Boran, Hakikat Tapınağı'nı yapan ellerden çıktığı için burası da detaylar ve güzelliklerle dolu. Bahçesindeki fillerin altındaki yoldan yürürken fil seslerinin gelmesi gibi küçük detaylar insanı şaşırtabiliyor. Erawan 33 başlı bir fil esasında. Hindu mitolojisinde en büyük tanrı olan Indra'nın bineği. Cennete gir çık yapabilen mistik bir figür. En az tanrılar kadar hürmet görüyor. Bu filin kafasına da çıkabiliyorsunuz. Kafasında küçük bir tapınak var. Biz iki müzeyi de çok sevdik. Özellikle Muang Boran tam bir Tayland okulu gibi. Sonraki video Hakikat Tapınağı Pattaya'dan gelecek. Nefes kesici güzelliği kaçırmamak için abone olmayı ve bize destek vermek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.